Sistem üzerinden kendiniz deneme tanımlayıp cevap anahtarı yükleme şablonu hazırlayıp bunu yüklemek istiyorsanız cevap anahtarı yükleme şablonunda cevap yazan kısma cevapları yazmanız gerekiyor. Daha sonra eğer kazanım da eklemek istiyorsanız bizim sistemde kullandığımız kazanımlara denk gelen kodları girmeniz gerekiyor. Onun için de denemeler menüsünde Excel işlemleri altında konu kodu indire basarsanız bizim kullandığımız kodlar orada olacaktır. Oraya soruların karşısına denk gelen kazanımlar hangileri ise onu bulup oradaki kodu alıp cevap anahtarı yükleme şablonunda konu kodu kısmına onu yapıştırmak gerekiyor. Ayrıca B kitapçığı, B karşılığı kısmına da eğer B kitapçığı girilecekse B karşılığı kısmına da A kitapçığındaki soruların B kitapçığındaki karşılıkları hangi soruya denk geliyorsa onun buraya numarasını yazmak gerekiyor. Eğer karşılıklı şekilde değilse sizin elinizdeki cevap anahtarı, o zaman burayı silip A kitapçığının komple kopyalayıp A'nın bittiği yerden bunu yapıştırıyoruz. Daha sonra buradaki A, A'ları B yapıp cevaplarımızı buradan devam ettiriyoruz. B kitapçığını da bu şekilde hazırlamış oluyoruz. Bunları hazırlayıp kaydedip hazırladığımız, tanımladığımız denemeye yüklediğinizde cevap anahtarı A ve B kitapçıklarıyla beraber hazırlanmış olacaktır.